Yayınıma hoş geldiniz. Evet, kamu işçileri, dört D'li işçiler ne dedik? beş yüz T L düşük ücret alan kamu işçileri için onları asgari ücret bandından kurtaralım dedik. Kötü mü dedik? Tabii ki iyi dedik. İşçilerimiz için en iyi çağrıyı yaptık. Onları en iyi anlatmayı, yaşadıkları zorlukları tabii ki onların hissiyatında anlatmaya çalıştık. Kaybedenin olmadığı her iki tarafında kazanacağı seçenekleri sunduk. Ama bir kırmızı çizgimiz vardı. Düşük ücretli dört D'li işçilerin beş yüz T L'lik bu zammı almasıydı. Ve bu zamma kavuştu dört D'li işçiler. Şimdi dört D'li işçiler ne kadar alacak? Yayına geçelim ama gerçekler dünyasının tabii ki bu bir ilk değil, güzel, e, ve açıklayıcı taleplerinin masada yer bulması ve örtüşmesi gerçekler dünyasının ne kadar etkin olduğunu gösteriyor. Gerçekler dünyası olarak her ne kadar yoğun olsam da emekçiler için de yayın, e, yayın için zaman ayırmaya, bu konuda destek olmaya tabii ki devam edeceğim. Aylık ücret üç bin beş yüz yetmiş yedi T L, yapılan iyileştirme beş yüz T L, ilk altı aylık zam yüzde on iki, zamlı aylıklı ücret dört bin beş yüz altmış altı T L, ikinci altı ay zammı yüzde beş T L, ortalama hizmet zammı yirmi bir, zamlı aylık ücret dört bin sekiz yüz on altı T L, yıllık kumülatif zam oranı yüzde otuz dört, yıllık artış miktarı bin iki yüz otuz sekiz T L. Ortalama aylık ücretlere yapılan zam oranlarını, yıllık artışlarını gösterir tablo. Aylık ücret dört bin beş yüz seksen sekiz T L. Yapılan iyileştirme iki bin sekiz yüz, pardon iki yüz seksen dört T L. İyileştirme iki yüz seksen dört T L. T L. Bir, birinci altı aydaki yüzde on ikilik zamla birlikte zamlı aylığı beş bin dört yüz elli yedi T L. İkinci altı ay zammı yüzde beş. Ortalama hizmet zammı yüz beş T L. Zamlı aylık ücreti beş bin sekiz yüz otuz beş T L. Yıllık kumülatif zam oranı yüzde yirmi yedi. Yıllık artış miktarı bin iki yüz, evet bin iki yüz kırk altı T L. Evet, kamu işçileri altı yüz doksan altı K Y K'lı kamu işçileri için yoğun uğraşlarımız devam edecek. Daha çok uzun yol var çünkü bir mazeret tayini, iki de, e, özellikle, e, işçilerimizin zorunlu emekliliklerinin, onların önünde olan bu zorunlu emekliliğin en azından beş yıllık erteleme formülü. Bu iki tarafın da kabul edeceği bir öneri aslında. Hem de adaleti ve hakkaniyeti sağlama açısından memurlar ve diğer ana kamu işçileri için. Evet, güzel haberlerde buluşacağız. Gerçekler dünyası varsa umut var. Gerçekler dünyası varsa çözüm var. Gerçekler dünyası varsa seçenek var. Evet, hemen oturdum bu zamları size zamanım dar olsa da hızlıca açıklamak ve sizlere seslenmek istedim. Evet, teşekkürler. Güzel haberlerde hep bulunalım. Tabii ki Rabbimizin izniyle iyi haberlerde buluşalım. Hoşça kalın.